Of. Abi bıktım şu ödevlerden ya. Hocanın işi gücü yok. Her gün ödev veriyor. Neymiş noktalama işaretleriymiş. Bunun yüzünden arkadaşlarımla top oynayamıyorum. Şu gürültüde ödev mi yapılır? Motoru yemiş motoru. Başa gelen çekilir. Yapacak bir şey yok. Yavaş baba yavaş. Nereye koydum ben bu ödevi ya? Neymiş konumuz noktalama işaretleri. Bundan kolay bir şey mi? Türkçe, matematik, fen derslerini seviyorum. Tamam. Virgül gelecek buraya. Dün okula gittin mi? Evet gittim. Soru işareti tabii ki. Oku oku da adam ol. Bab baban gibi. Ha. Bu cümle sıkıntılı. Ne yapsam ki ya, dedeme mi sorayım? Aynen aynen dedeme sorayım onu. Dedem de sabahtan beri namaz kılıyor. Cenneti garantiledim dede, cennete gittim. Tamam, süper. Baba. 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 Of. Tavuk kalkması uyanmıyor ya. Baba. Kalk uyan, ödevim var, yardım et bana.
Ne var lan?
Ödevim var.
Nasıl uyandırayım ben seni?
Ya baba ödevim var. Yapamıyorum tek başıma.
Bana git ayağını hadi yürü.
Ya baba of ya.
Anam ol, anam ol.
Ya of of of. Süper. Anne!
Fatih.
Anne! Babam hoparlörde benim yardım etmiyor. Uyandırdım, yeniden uyudu. Hemen uyumaya başladı. Evet.
Ne işin var orada? Babalık yapma, heriflik yapma.
Ödev yaptık ya.
Yardım et.
Allah'ım ya korktum.
Yürü kardeşim. Yaptım.
Çocuğum ödev varmış, çocuk yapmaya göre. Benim canımı sıkma.
Tamam kardeşim. Yapacağım.
Benim canımı sıkma.
Emredersin.
Tamam.
Anne, bu koku ne ya?
Oğlum baban ayaklarını çıkamıyor belki ondandır.
Anne mutfaktan geliyor.
Ay doğru, yemeğim vardı benim. Oy yemek yandı.
Anneciğim.
Oldu abi oldu gel.
Baba ne yap?
Gel.
Baba ne yapıyorsun ya?
Sen niye anamı uğraştırıyorsun?
Ödevim var ya.
Bir şey bak.
Ödevim var, yardım etmiyorsun bana.
Neymiş ödem bak.
Baba.
Ha.
Baba. Oku Oku da adam ol. Baban gibi eşek olma.
Eşek mi diyorsun sen bana? Baba eşek diyor.
Hayır. Hayır baba, burada öyle yazıyor.
Demiyor.
Demiyor baba.
Tamam.
Bak cümle şu.
Ha.
Oku oku da adam ol. Baban gibi eşek olma.
Eşek olma ha.
Ha, baban gibi eşek olma cümlesinin sonuna ne gelecek?
Hmm.
Baban gibi eşek olma.
Eşek olma. Şimdi burada eşek kim? Belli değil.
Ben, ben yok yok belli değil.
Belli değil. Eşek belli değil. O zaman buraya soru işareti gelir. Tamam mı?
Soru işareti mi?
Tabii eşek belli değil.
Eşek belli değil diyor, soru işareti mi gelir ya?
Tabii soru işareti. Hadi oğlum. Hadi.
Tamam baba.
Akıllı oğlum.
Baba, bir şey sorabilir miyim?
Ha. Sor bakayım.
Senin bu göbeğin neden bu kadar büyük ya?
Neresi büyük lan bunun? Şişkinlik var sadece.
Ya baba baksana, bağımsızlığını ilan etmiş, cumhuriyet kurmuş orada ya. Cumba gibi baba ya, cumba gibi.
Verim oğlum seni.
Baba ben geldim.
Abi!
Ay koçum.
Abim gelmiş.
Al.
Baba
Baba.
Oğlum sen Allah gönderdi ya.
Ne oldu baba?
Oğlum şunu ödevini yap ya.
Yine ne yaptın baba?
Beni uyandırıyor uykumdan. Ödevini de yapmıyor.
Ya bana kalır bu çocuk baba ya.
ya.
Hadi oğlum şunu ödevini hadi.
Ya abi bana kal baba ya.
Hadi. Hadi hadi.
Gel Ahmet ödevini yap oğlum.
Oğlum geldin mi oğlum?
Yok anne ben yoldayım, yeni geliyorum.
Allah Allah gerçekten gerizekalı. Ödevi boş verin, yemeği hazırladım. Dedenizi çağıracağım.
Anne, yemekte ne var?
Kuru fasulye pilav.
Abi, en sevdiğim yemek var abi.
Ben de dedeme var. Dede. Dede.
Ne var evladım?
Dede yemek hazır.
Bir huzurlu namaz kıldırmadınız be. Hadi yardım et bana.
Dede ne namazı kılıyorsun? Teravih namazı mı kılıyorsun dede?
Ne varmış yemekte evladım?
Kuru fasulye pilav varmış dede.
Yanına da soğan vuruyor mu?
Var var dede, dede. Soğan da var.
Ne güzel bugün doyacak karnınız.
Doyacağız dede, doyacağız.
Anne, yemekler güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun yavrum.
Anne tuz uzatır mısın orada?
Ya abi yavaş ye, göbeğin çıkacak babam ya, yavaş ye.
Efendim Allah.
Anne eline sağlık, çok güzel yemekler.
Oh bugüne doydum çok şükür.
Yesene.
Ben de şu ödevimi bitireyim de bir an önce bitsin. Aa, daha bir sürü ödevim var. Aa, Ahmet! Ahmet!
Efendim abi.
Hadi gel ödevini bitirelim.
Yaşasın.
Yavaş yavaş.
Pardon abi.
Eline sağlık kızım. Evladım ne varmış televizyonda?
Esra, Esra var. Bizden mi baba?
Yok evladım, kapat.
Esra yok. Niye?
İzlememek daha faydalı. Boş boş duvarlara bakar. En azından hayatı sorgularsın.
Baba sana biri buluruz oradan.
Demesen öyle.
Alın mı?
Abi.
Buyur.
Dedem evden
Ya bu yaştan sonra dedeyi zor tutuyor zaten ya.
Abi, noktalama işaretleri bitti. Şimdiki konumuz atasözleri ve deyimler.
Tamam. Tamam oku bakayım ilk cümleyi.
Okuyorum. Etekleri zil çalmak.
Ne? Evladım zil mi çalıyor? E, açsanıza kapıyı o zaman evladım.
Dur komşu yoğurt maya istediydi.
Ya dede yine ortalığı velvele verdin. Anne sen neden kimse yok orada.
Yok dışarıda. Baba.
Dede deyim o deyim.
O etekleri çalma. Yani birikimlerin çoğalması. Sen duymuyorsun.
Damlaya damlaya göl olmasın baba o.
Sen çok, sen çok biliyorsun.
Biliyorum tabii bunun eğitimini aldım ben.
Ya of ya. Yeter ama söyleyin artık şu cümlenin anlamını.
Evladım ben söyleyeyim cevabını.
Dede sen söyle.
Bu deyimin anlamı çok mutlu olmak demek.
Vay dede. Bakıyorum da kulaklarım duymaya başladı. Tamam, yazdım bunu ben. Abi, ikinci atasözüne geçiyorum.
Dede bunu da sakın yanlış anlayayım deme ha.
İki ayağı bir pabuca girmek.
Ne? İki ayak pabuca mı girmiş? Oğlum ben size demedim, evde o kadar giymediğiniz ayakkabı var. Birini götürün verin adamlara, yazık günah ya. Her yere ayakkabı atacağım, atamıyorsunuz. Aşkım yanlış anladın. Onun onun anlamı heyecana kapılmamak. Yanlış biliyorum.
Baba yine tam tersini söyledin. O ağaç ne heyecanlanmak telaşlanmak.
Oğlum bak iki oluyor. Kızıyorsun bana.
Ya baba ne yapayım?
Tamam, tamam, kavga etmeyin, kavga etmeyin. Bunu da yazdım. Bitsin şu ödev artık kurtulalım ya. Son cümleyi okuyorum. Yalnız bu atasözü değil.
Tamam oku.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evladım baya kolaymış ya.
Aha işte ben bunu biliyorum. Birlikten kuvvet doğar, güç doğar.
Bak, baba bu sen misin? Bir defa
Tabii benim oğlum. Başarı. Hocam alkışlayın. Hocam.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kakışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce oka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller ne giden son gemidir bu.
Muhsin sever Aynen.
Hicranlı hayatım ne de son matemidir bu.
Rıhtım geçiyor O yüzden seçmiş bu şiiri Rıhtım.
Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer bir daha dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Ülfet belalı şey, fakat uzlet sıkıntılı. Bilmem nasıl geçirmeliyim son beş on yılı. İnsanlar anlaşıldı, cihanın da sırrı yok. Kalsaydı terkeşimde bugün tek bir altın ok. En tatlı bir hayal için atmazdım ufkuma. Dalsın yakında gözlerim, artık son uykuma. Yalnız duyan yaşar sözü derler ki doğrudur. Yalnız duyan çeker derim, en doğru söz budur. Gördüm ve anladım yaşamak macerasını. Baki ise ruh eğer, dilemezdim bekasını. Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var. Bitsin hayırlısıyla bu beyhude sonbahar. Ölmek değildir ömrümüzün en feci işi. Müşkül budur ki ölmeden evvel ölür kişi.
Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyor matemim. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Akların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kadehine ab-ı hayat dolduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, aşkın harman olduğu o mevsim sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, saçlarını hasreti tanımayan ellerim, rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, tek bir neşem, sevincim, hevesim sende kalmış. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsan, avunabilmek için bir tavla atıyorsan, garson çay uzatırken ben aklımda diyorsan, sende kalmış demektir, ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, yüzün de yok zaten. Senden ziyade sohbetin, sözün de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzün de yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış.
Sende kalmış umudum, saadet çağım sende. Sende kalmış huzurum, tüten ocağım sende. Sende hayat kaynağım, duygu menbaım sende. Can diyorum sana can, can kafesim sende kalmış. Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa. Sanki her noksanımı mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem notalar do, re, mi, fa. Sol diyorum sana sol, la sesim sende kalmış. Gel, Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelime-i şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana son, son nefesim sende kalmış. Son nefesim, son nefesim sende kalmış.
Yenile sayfayı yenile.
Atatürk'ten son mektup. Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş yıl bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu diyorsunuz ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal'in ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız onlardan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal'in ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden, anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda. Hala oturmuş on Kasımlarda bana ağlaşıyorsunuz. Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar
Fethine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak, göz boyamak değil. Mustafa Kemal'in ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Demokrasi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilmek dururken. Hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen. Mustafa Kemal'i anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal'in ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime, sanata varılmaz rezil dal kavuklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister. Paydos avunmaya, paydos övünmeye yeter, yeter.
Tartışmıyoruz. Biraz önceki.